İster şemsi, ister kameri yılbaşı olsun. Müslümana düşen bugün oturup geçmiş yılın muhasebesini yapmaktır. Ömür takvimimizden bir yıl daha geride kaldı. Kalan ömrümüzün giden ömrümüzden daha hayırlı olması için Cenab-ı Hakk'a dua etmeliyiz. İstiğfarda bulunmalıyız. Hoplamak ve zıplamak yerine dua ve istiğfarda bulunmalıyız. Geceleri ve gündüzleri yaratan, ayları ve yılları yaratan Rabbimiz bizleri de ömür nimetinden hesaba çekecektir. Bunun idrakinde olup hayatımızı bu şekilde sürdürmemiz gerekmektedir. Yani Müslüman için diğer 364 günden hiçbir farkı olmayan bir gün. Müslüman için yılbaşı bir Muharrem'dir. Müslümanların takvimi, Müslümanların Mekke'den Medine'ye hicretiyle başlar. Hristiyanlar ise takvim başlangıçlarını Hz. İsa'nın doğumu olduğunu söylerler. Fakat onların inanmış oldukları Hz. İsa ile bizim inandığımız Hz. İsa farklıdır. Onlar teslis inancına mensuplar. Yani onlara göre Hz. İsa'nın doğumuyla birlikte Tanrı tarihe giriş yapıyor. Kutlamalar bir inanç ve ibadet temeline dayanıyorsa Müslümanlar için sakıncalıdır. Bizim bakmamız gereken şey Allah ve Resulü bugüne bir anlam atfediyor mu? O gün için içtiğin çay, yediğin kuru yemiş dahi caiz olmaz. Hatta 364 gün sana helal olan hindi yılbaşında haramdır. Müslümanlar her namazlarında gayril mağdubi aleyhim veladdallin diyorlar. Yani gazaba uğramışların ve sapkınların yoluna değil diye dua ediyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir kavme benzeyen o kavimdendir. Yani maalesef günümüzde taklit hastalığı zuhur etmiştir. Bizlerin İslam şahsiyetini muhafaza etmesi icap eder. Bunun için de ibadette dahi Hristiyanlara ve Yahudilere benzememeliyiz. Bu hususta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabını birçok kez ikaz etmiştir. Örneğin o Muharrem'de Yahudiler oruç tuttuklarında Peygamber Efendimiz Müslümanlara bir gün evvelinden veya sonrasından oruç tutarak devam ediniz buyurmuşlardır. Allah Resulü mescitte ashabına cemaati nasıl toplarım diye fikir alışverişinde bulundukları zaman cemaatten çan çalalım teklifi geldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunların Hristiyanların adeti olduğunu ve bunu yapamayacaklarını söylediğinde ezan zuhur etmiştir. Bu örnekleri daha da çoğaltabiliriz. Örneğin bizler iftarımızı ezan okunur okunmaz yapıyoruz. Oysa diğer inanç mensupları yıldızları gördüğü zaman yapıyorlar. Veya bizler sahura kalkmayı tercih ediyoruz. Çünkü Peygamber Efendimizin tavsiyesi bu şekildedir. Yani ibadette dahi gayrimüslime benzememek esas alınmıştır.